Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Bas bakalım enerjileri. Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım maçlar yapacağız. Oraya bakın takım. Bak geliyor, bak bak bak. Ne zaman Franco alsalar var ya şöyle. Kafayı yemiş gibi şeye geliyorlar. Geçen bir tane ghostçu var bak. Aklınız durur arkadaşlar. Lan. Oğlum sen. Tövbe estağfurullah Allah'ım. Allah'ım sen bizleri koru ya Rabbim. <laughs> Sakin, merak etmeyin, hesabı sorulacak. Hayır, eline ne geçti? Benim Blue'yu almam gecikmedi bile. Gelmiş fiske atıyor ya. Bir de çarpatmasam bile sıkıntı yok biliyor musunuz? Ben zaten hızlı döndüğüm için ormanı. Hani yaptığı şey o kadar da işe yaramıyor. Böyle beni ultra mega oyalaması lazım ki işe yarasın. Ama onu da yapamadı. O yüzden şimdi hesabını soracağım. Hadi lan, Franco'ya tutsa da olurdu biliyor musunuz? Fiskesi yok adamın çünkü. Şimdi dur, bunu aldım. Şuraya bir geçiyorum tamam arkadaşlar, izleyin. Selamun aleyküm tıs. Hiç kimse engel olamaz lan. Bu ormancıyı kudurtmama kimse engel olamaz. Hadi oğlum, onu da yakaladım. Çok güzel. Ne oldu eşek Franco? Ya demek ki olmuyormuş. Budur ya arkadaşlar. Tamamdır. Hesabını sorduk. Buna da gank. Hop. Yani bir sniper'la onu keserim diye düşündüm ama olmadı. O zaman dur. Şöyle bir şey yapalım bak şimdi. O adam base'den geçip buradan gelirken dikkatsizce gelecek. Çünkü böyle bir şey yapacağımı düşünmeyecek. İzleyin. Ben ona pusarken siz de şöyle videoya beğeni atarsanız çok sevinirim. Bundan teşekkürler. Ben de bir tıslayayım. Selamun aleyküm tıs. <laughs> En sevdiğim şeylerden biri bak. En sevdiğimiz şeylerden bahsetmişken onlardan birisi de nedir arkadaşlar? En sevdiğiniz sıraya güzel kostümler almaktır değil mi? Ama belki de oyundaki elmas fiyatlarının aşırı pahalı olmasından dolayı kostüm almaya çekiniyor olabilirsiniz. Ama sponsorumuz Playsel burada. Açıklama kısmındaki linkten siteye ulaşıp çok uygun fiyatlara güvenilir bir şekilde ve jet hızında arkadaşlar, aynı benim ilk kanalıma hızım gibi düşünün. Hesabınıza elmaslarınız yatacaktır. O yüzden de güvenilir bir şekilde elmas alışverişi yapabilirsiniz. Ayrıca hem zaten elması ucuza alıyorsunuz ya, bir de üstüne sepetteyken kitty kodunu girerseniz ekstradan bir indirim de elde ediyorsunuz. Yani daha da ucuza almış oluyorsunuz. Daha ne olsun. Mükemmel ötesi videomuza ve kışkırtmamıza devam edelim. İyi seyirler. En sevdiğim şeylerden biri bak. En sevdiğim killerden ilk üçe girer mi? Girebilir. Hadi oğlum onda. Yok dur. Kuşun geliyor. Oğlum sen daha üç level'sın. Ben niye kovalıyorsun? <laughs> Sen daha üç level'sın. üç üç. Gel buraya. Güzel. Bu adam tilt oldu arkadaşlar. Bunu buradan alın.
Bak hala beni çekmeye çalışıyorlar. Gel lan buraya. Bana bir ısırık ver. Tamam. O korku ona yeter. Kuşun nasıl kudurmuşsa beni kovalıyor. Yanındaki kankisine güvendi muhtemelen. Bir de Zeyro'nun piresi. İşte nick yapmış böyle babaanne kovalayan bilmem ne, tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse. Ama ben onları kovalıyorum. İşte arkadaşlar. Haydi oğlum. Ah lan. Oğlum o nasıl tutmadı lan? Sanki içinden geçmiş gibi oldu. Gel lan buraya. Daha yeni ultini açmışsın. At ultini. Oğlum yetişemedik, dur. Bak şimdi izle. Lancelot geliyor. Hop hop. Oğlum nerede? Lan Gusion. Lan oğlum. Dolandırıldık lan. Adam aşağıya doğru kaçmış. Ben dikkat etmedim. Rezil olduk arkadaşlar. Rezil olduk. Gusion'a rezil olduk. Eyvah eyvah. Neyse sıkıntı yok. Merak etmeyin. O adamı kışkırtmaya kaldığım yerden devam edeceğim. Sakin olun. Maçın başında şeyden başka bir Franco'dan bahsediyordum. Adam maçıma geldi, tamam mı? Benim izleyicimmiş. Sonraki maç bana ghost attı, tekrar karşıma geldi, Franco aldı. Bir görün. Beni böyle kestirmek için, ulti atmak için, bufflarımı çekmek için böyle bir tarafını yırtıyor affedersiniz. Büyük ihtimal bu maça onu ikinci maç olarak eklerim. Yani ikinci videoda onu izlersiniz ve anlatmak istediğimi görürsünüz. Ve neden ben sürekli nick değiştiriyorum bunu da anlamış olursunuz, bunun sırrını. Bakın bunu alalım, ondan sonra Turtle. Ama Turtle oynarken ben sıkıntıya düşebilirim ya. Eğer Franco ulti atarsa Gush'un ne kadar ezersek ezelim. Sonuçta Gush'un Selena'yı tekleyebiliyor. O yüzden arkadaşlar aman diyeyim. Dikkatli olun. Şuralara bir bakayım. Carmilla'nın bakacağı yok çünkü. Gush'un nerede? Üste gidebilir mi sizce? Vallahi üste gidiyor. Dur. Ölme dostum. Kafasını oğlum. Gel lan buraya. <laughs> Oğlum adam var ya, psikolojisi bozulmuştur lan. İyi bir şey yapıyor sonra geliyorum ben onu kesiyorum yine de bak. Oğlum çok kışkırtıcıyım arkadaşlar. Ben kudurtma makinesiyim ya. Ben kışkırtma makinesiyim ya. Yani yılların böyle profesyonelliğini izliyorsunuz yani. Profesyonel bir kışkırtıcı nasıldır derseniz anında böyledir kardeşim. Her el, her videomuzda karşı ormancıyı kışkırtıyoruz. Blue'yu alıyor mu lan? Yes! <laughs> Oğlum adama üzüleceğim. Tuttum. Çok güzel oğlum be. Presinin önünde de presini keserim böyle. Hadi oğlum. Aa, yazı yazıyor bak, yazı yazıyor. <laughs> Şu an büyük ihtimal takıma sövüyor. Neden yardım etmiyorsunuz? Selena içimden geçiyor. Böyle yazıyor şu an takıma. Sonuz böyle flame atıyor takıma böyle. Ama Gush'un takımının yapabileceği bir şey yok dostum. Dediğim gibi burada yılların profesyonel kışkırtıcısı var lütfen. Oğlum Gush'una shutdown niye veriyorsun Moskov? Kalkan hazırsa niye basmıyorsun lan? Tamam arkadaşlar sakinim. Dur. Gush'un can. Yengeci aldı. Ah lan. Ama ya o ikisiyle iki vs bir bile atarım. Ne yapıyor lan o? Bak bak bana pusmaya geliyordu ha. Tuzağıma basmasa bana pusacaktı midden. Ben üste gidiyor sanırım o. Bak onu gördün değil mi kanka? Yes be! <laughs> Oğlum son zamanların en iyi kışkırtması olabilir mi bu? Oğlum sürekli adamı çok iğrenç şekilde kesiyorum. Argus dur. Onu tutmam lazımdı ya. Bekle. Alın o zaman. Tamam arkadaşlar. Almayın o zaman. Oğlum çok güzel kışkırttık lan Gush'unu bu maç. Vallahi bayıldım. Böyle çok gıcık bir kışkırtma oldu ya. Çok gıcığımsı böyle yani. Gush'un yerinde olmak istemezdim. Ama belki orada X-Borg'u kesecek. Şak. <laughs> Blues'unu çalıyorum. Kill almasına engel oluyorum. Kill alıyor. Hemen geri kesiyorum. Aha. Aha. O da olur. Tamam. O da olur. Xavier sana atmıştım ama kime niyet kime kısmet. Arkadaşlar görüyorsunuz. Dur dur dur. Abi abi özür dilerim. Abi valla özür dilerim. Benim, benim derdim Gush'una. Sizle bir derdim yok. Ona girersem ölebilirim.
月を見ていると
Tamam, Franco'nun ultisi yok.
懐かしい気持ちになるの。
X-Borg ulti atmasın diye onu attı. Şimdi dur. Kafamız rahat. Bak şimdi. Oğlum bak Guş bak Moskov. Gush'una ikinci kill verişin. Beni delilendirme bak Moskov'cum. Buradan oynayabilir miyim acaba ya? Oynayamam ki. <clears throat> Gideyim bir Blue'umu alayım. Üstünde zaten Blue var da yani. Yani bu maç iki Blue ile takılıyorum arkadaşlar. Bir tanesi yetmiyor bana biliyorsunuz. Yani ben aç gözlü bir pislik olduğum için karşı Blue'yu da alıyorum. Yani bu kadar da dürüstüm yani görüyorsunuz. Geldim dostum. Ölme dostum tostum. Hadi. Tuttum. Tamam. Kurtarıcım burada bak. Kuşunu kışkırtmak yerine takım arkadaşımı kurtardım. Ne yapıyor bu? Bak bak bak. <laughs> Bak bak. Görüyorsunuz nasıl kudurmuş. Beni kesmek için bak istese kaçardı arkaya doğru. Beni kesmek için ölümüne giriyor. Kafayı yemiş kafayı. Bir de presi de oradan ulti atıyor ha. Sesle şey Selena'ya giriyorum kanka ulti at kanka. Kanka bak giriyorum Selena'nın canı bir kanka ulti at. Kankam bir şey yapamaz dostum tostum. İkinizin birden kafasına vururum.
Vallahi bu maç aşırı eğlendim arkadaşlar. Bizimkiler Lord diyor ama bu şunu bir kere daha kessem olmaz mı ya? Dodge mekanik.
私のような可愛い子もいるのよ。
Bekle. Bak izle. Gel buraya. <laughs>
私の入るチャンスをあげる。
Oğlum çok iyi lan. Adamı efsane kışkırttık ya. Vallahi bayıldım ya. Son zamanların en iyi kışkırtması bence. Gerçekten çok iyi. İzle. Onu da yakalıyorum sayın seyirciler. Bu Selena daha ne yapsın ya? Daha ne yapsın? Ne ne? Ama bizim support öldü. Değil la. Oğlum Argus nereye gitti la? Aa, burada değil miydi? Adam base'de. Ben mi yanlış gördüm lan? Başta sanki orada arkadaş yapıyorlardı. Kagura. Oğlum bak takım. Şımarıyorsun. Adama kill veriyorsun dostum. Hele gülüşe bak hele. Hele hareketlere bak. Şu hareketlere bak hele. Şu hareketlere bak hele. Ondan sonra maç dönüyor. Maçı kaybediyoruz. O zaman da böyle gülersin dostum. Tabii ki de arkadaşlar eğleneceğiz ama maalesef artık yani bir sene olmuş iki bin yirmi beş. Böyle hareketleri kaldırmıyor maçlar maalesef. Bir tane satışa oyun gidiyor. Yoksa ben de isterdim şımaralım, eğlenelim. Bırak lan adamı. Çık lan. Franco'cum başta Blue'mu çekmiştin. Gördüğün gibi bayağı bana engel oldun. İski atıp Blue'mu çektiği için arkadaşlar görüyorsunuz. Benim oyunum bitti. Yani oradan beri hiçbir şey yapamıyorum. Helal lan Franco. Of, gel lan buraya. Ölmeyin, ölmeyin. Üf. Arkadaşlar niye üflemiyorsunuz? Neyse, sizin suçunuz yok. Ben birazcık kaşındım. Hem Gush'unu kışkırtıyorum hem de presine de acımıyorum. Farkında mısınız? Şu an bana var ya ne kinlenmişlerdir. <laughs> Oğlum çok seviyorum ya Selena. Seni seviyorum lan Selena. Seviyorum lan seni. Gerçekten yani şu hisleri başka karakter yaşatamıyor. Mükemmel bir his. Nasıl övsem bilemiyorum arkadaşlar yani. Böyle özgürlük. Kendi başının çaresine bakabilmek. Selena bunları sağlıyor size.
月を見ていると懐かしい気持ちになる。
Ve her maçta da böyle yani yüksek bir heyecan yaşatıyor maçın başından sonuna kadar. O yüzden bana göre oyundaki en sınırsız karakter Selena. Bunu dediğimde bazı insanlar saçma bulabilir. Ama benim demek istediğimi gerçekten bunu bilenler anlar. Yani bu hero'yla istediğin kadar maç at, her maç yine de sana farklı bir heyecan yaşatabiliyor.
Oğlum ne oluyor lan? Moskov. Moskov artman açıyor sayın seyirciler. Manyak attı lan adam. Helal. Oğlum sur verdiler. Moskov niye manyak atıyorsunuz? Bir tane daha kuşunu kesseydim. Neyse. Daha ne kadar keseceksin lan adamı? Adamı daha ne kadar keseceksin lan? Aç gözlü. Adama etmediğimi bırakmadım. Hala diyorum bir kere daha kesseydim. Vallahi çok eğlendim arkadaşlar. Öyle böyle değil. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle skor tablosuna bakalım. Sonra kaçalım. M V P olamamışım lan. Moskova M V P olmuş. Helal. Eline sağlık. Gördüğünüz gibi bronz aldırdık. Budur. Diğer videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Yine mi Gürkan? Aynen kanka. Aynen kankacım. Mutlu herkes ya. Haydi bakalım arkadaşlar. Karşıda Ghost var. Ona canım sıkıldı. Biliyordum biliyor musunuz? Adam Ghost atacağını biliyordum. Geçen elle. Yani adım gibi emindim ve attı. Bir de kara listeye aldım Ghost atmasını diye ama gene de denk geldi. O da nasıl oluyor bilmiyorum. Ne yapıyor bu? Yalnız bir dakika dur. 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 Al lan sana. Al sana Ghost. Bir dakika arkadaşlar. Karşıda da Fredrinn var. Hiç sevmiyorum. Karşımda istemediğim hero'lardan birisi. Ama kestim çok iyi. Ulan onu ye. <laughs> Öleceğim sandım. Nasıl becerdin bak. <laughs> Oğlum çok komikti ya. Oraya yürüyecek sandım. Sonra ormana atmış bulundum. Değişik bir sahneydi arkadaşlar. Evet. İstesem yapamazdım bunu yani. Hani boşluğa atsam daha içim az acırdı öyle diyeyim. Bak buraya geliyor bak bak bak. Oyun boyu var ya. Full beni fokuslayacak biliyor musunuz? Hani ya beni ghostladı ya. Bir bak. He. Ne olacak şimdi? E kardeşim. Allah Allah ya. Anlamadık zaten arkadaşlar. Daha ben bak geçen maçtan bu adamın ghostlayacağını bilip, çünkü bir önceki maç geldi zaten. Ve yazdı bana yani. Beni izliyormuş falan ama ghostlayacağını biliyorum yani, anladınız mı? Ve kusura bakmayın bak ben burada ego yapmıyorum. Arkadaşlar teşekkür ederim. Beni izleyip destek olduğu için. Gerçekten teşekkür ederim. Ama ghost atıp bunu yapmak güzel bir şey değil. O daha iyi olur. Tamam güzel.
Bekle. Hadi oğlum. Neyse ya, ben Blue çalayım da. Bak bak Allah aşkına. <laughs> Maç boyunca benim dediklerimin ispatını göreceksiniz. Of. O stun'ı nasıl attım lan? Oğlum önümde böcek vardı. Oğlum ben, ben hile miyim ya arkadaşlar? Bir kendimden bir şüphelendim şimdi. <laughs> Oğlum böceğin arkasına adamı tuttum lan. Güzel. Gel buraya. Ben de seni fokuslayacağım. Gel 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 takım. Vurun kafasına, vurun vurun. Vallahi gireceğim. Gel buraya gel. Ha ha ne oldu? <laughs> Oo, böyle yapacaksın işte. Ghost'lara böyle yapacaksın. Öldün mü? Olsun. Hiç sıkıntı yok. İçimin yağları eridi. Blue'umuzu alıp aksiyona devam. Adamı nasıl? <laughs> Ghostçu adamı nasıl fokusluyorum? Bak adam beni ghostluyor. Ben onu fokusluyorum. <laughs> Dersini almıştır inşallah. Burayı görsenize. Alo. Gel lan buraya. Oğlum dur. Bak Fredrin olmasa yine keseceğim ya. Oğlum hoşuma gitti lan bu konsept. Harbi diyorum ha arkadaşlar. Beni ghostlayan adamı kışkırttım. Oy. Sardı. Sarıyor. Selamun aleyküm. Tamam, ultisi yok, çık. Şu an onu tekleyecek hasarımız yok. Ulti basamadan teklememiz gerek onu. Öyle bir hasar lazım. Yoksa kesemiyoruz. Şimdi Fredrin Beyciğim. Siz bir Blue'nuzu alın. Çalıya girmeyin ama ama bak Fredrin Beyciğim çal, çal, çalıya girerseniz ölürsünüz ama yani lütfen. Lütfen yani. Neyse arkadaşlar normalde gerçekten şu an karşımda istemediğim ormancılar Fredrin, Lucas, bir de Yi Sun-shin. O da çok sıkıntı çıkarıyor. Ama şu an Fredrin olmasına rağmen gerçekten çok iyi ilerledik. İşte erken oyunun önemi. Ben her zaman boşuna mı diyorum? Hani diyorum ya böyle. Erken oyunu iyi oynayın. Erken oyuna önem verin. Gerçekten çok önemli bir şey. Karşıda counter'ınız varken bile ha, yine giriyor daha çalıya eşek. Karşıda counter'ınız varken bile yani böyle oyunu ezebiliyorsunuz. Selamun aleyküm tıs. Öyle. Lan öl. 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 Oğlum şaka mısın? Neyse öldü, asist aldık ya. Adam balını görüyorsunuz mu? Bir canı kaldı. Alev atışla ittirildim. Çıldırma maksimum ya arkadaşlar. Harbiden çıldırmalık. Nasıl hani böyle bir şey nasıl olabilir? İlginç. Neyse sıkıntı yok. Bazen böyle oluyor işte. Bazen bal da lazım. Let's go. Bazen işte şans gerekiyor. Ben şansa inanmam falan ama bazen gerekiyor işte.
Şimdi Zesk'ten mi intikam alalım yoksa Franco'yu mu keselim? <laughs> Hangisi? Vallahi Franco'yu kesmek çok sardı. Bak Fredrin takım. Gel bunu bir keselim takım. Şunun ağzına bir vuralım takım gel. Vur oğlum kafasına. Aa. Çekildim. Ana ultisi mi yok? <laughs> Ultisi yokmuş lan sanırım. Ulti atamadı. <laughs> Çekti. Öyle kaldı bir anda. İlginç. Tuttum onu da takım. Vur takım kafasına. Ama öleceğim mi? Tamam ölmedim güzel. La bir de kafama alev atışı atıyor la. Hayırdır lan kardeş? Hele hareketlere bak hele. Neyse güzel domine ettik maçı vallahi. Hani Ghost'a rağmen görüyorsunuz. Ama arkadaşlar yanlış bir şey bakın. Çok kötü bir şey. Gerçekten diyorum kötü bir şey. Buraya giremem. Ama dur. Sen alırsın Turtle oğlum dur. Benim çok mühim işlerim var. Aha da böyle. Hadi lan kaçamadım. Neyse Fredrin geliyor. Bence Word diyeceğim de shutdown var. Oğlum Word değil ya arkadaşlar. Siz böyle eşeklikler yapmayın arkadaşlar, tamam mı? Ama ben şu an zevk aldım. Neden diyeceksiniz? Çünkü Zesk'ten intikam aldım. Unuttunuz mu? Adamın bir canı kalmıştı hani ölmüştüm. O yüzden Word. Neyse şu Ghost hakkında iyice bir konuşayım. Bakın nickimi neden değiştiriyorsun diyenler sürekli. Ya da hesap mı değişiyorsun diyenler. Arkadaşlar hesap değiştirmiyorum. Nickimi değiştiriyorum. Çünkü Ghost atıyorlar. Ya önceki maçtan gelip e, profilime bakıyor. Ben olduğumu anlıyor. Sonraki maç tekrar karşıma gelmeye çalışıyor. Ve geliyor. Genelde geri geliyor yani. Ondan sonra alıyor mesela Franco. Benim buff'ımı çekmek için ölüyor. Trollemiş oluyor, anladın mı? Kendi takımını trollüyor aslında ve farkında bile değil. Bana kill veriyor. Buff'ımı çekmeye geliyor. Bana kill veriyor. Ölüyor. Beni öne geçiriyor. E bu kötü bir şey. Hani videoda, videodaki o güzel hissiyatı bozmuş oluyor. Her açıdan kötü bir şey yani arkadaşlar. Bazıları şey diyor hatta. Ben adama ghostlama diyorum oyun sonu. Şey diyor. Merak etme diyor. Bir şey yapmayacağım diyor. Sevdiğimden diyor. Oğlum öyle bir şey yok ki kanka hani. Sevdiğimden ghost atılmaz ki oğlum. Seven insan izin verir. Güzel videolar çekmeme değil mi arkadaşlar? Yani sonraki maça girerim. on numara videolar çekerim. Ya öyle bir şekil yok yani. Sevdiğinden ghost atmak falan çok yanlış şeyler. Bazıları şey diyor, normal oynayacağım diyor, merak etme diyor. O da mümkün değil. İlla ki hani ben olduğumu bildiği için normalin dışında oynuyor. Ya çok safe oynuyorlar. Korkuyorlar böyle yani stun yemeyin. Ölmeyin videoda. Ya da aşırı derecede üzerime oynamaya çalışıyorlar. O zaman da kötü şeyler oluyor yani. Şu an mesela sorun olmadı. Çünkü bir kişi. Ayrıca güzel taktikler kullandık. Mesela Red'ime direkt girmedim. Onu bekledim. Kestim. O yüzden üstesinden geldim. Ama normalde mesela trio giriyorlar. Ghost atıyorlar. Hangi biriyle uğraşacaksın? Üçü de seni fokusluyor. Neyse güzel oldu. Bu nick değiştirme konusunu iyice anlatmış oldum bu sayede. Teşekkürler Franco. <laughs> Ama bir daha yapma. Oğlum bizim burada adamı yok etti lan. Oha lan kardeş.
Buraya oynayamayız. Yani şu an solo kill denenecek takımları yok. Ama bir pusu dur. Zes gelirse olur bak dur.
悪役なくして英雄は存在できまい。
Selamun aleyküm. Tıs da çok yakınız. Çık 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 tamam ultisini aldık. Çık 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 çık. Aman diyeyim. Çok yakından tuttuğumuz için stun kısa sürüyor. O yüzden de direkt stun bitti, ultiye girdi. Şey diyeyim, bunları kessek Lord alırız, oyunu bitiririz ha. Tuttum. Giriş yapıyorum. Kes takım. Vur kafalarına takım. Vur. Karambolü gör. Tamam süper. Gördünüz mü bak bir stun'la adamlar yok oldu. Budur arkadaşlar. Yok ya. <laughs> Yoksa kime oynuyorsun kanka Allah aşkına?
最後の一呼吸を楽しむがよい。
Of. Çok worth. Aşırı worth. Bir şey değil mi? Hiç sıkıntı yok. Bak şu kill'in önemini ne kadar anlatsam azdır arkadaşlar. Like atarım diyor bir de. <laughs> Oğlum bak böyle yapınca da sinirim geçiyor işte. Like attığı için değil arkadaşlar, <laughs> yanlış anlamayın. Hele adam hala kötü konuşma ya bak. Böylelerine yine her zaman hani ısınık ya, kanım ısınık. Yine de kötü konuşan yok yani, anladınız mı? Ama bazıları bir de üstüne böyle dalga geçiyor, böyle saçma sapan konuşuyor. Onlara işte gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Bu video sadece bu Franco için anlattıklarım değil, genel bir anlatımdır. Sadece Franco'ya değil yani, her zaman başıma gelen bir olayı bu videoda açıklamış oldum. Güzel bir şekilde. Olay o. Ve maç bitti. Az önceki kill'in önemini diyecektim. Zeski kesmem orada. Bakın karşıdaki def yapacak hero'yu kesip ölmeniz Selena'yla aşırı derecede worth. Eğer takımınız eşek değilse. Eşekse onlar ölüyor sonradan ve bir işe yaramıyor. Ama eşek değillerse çok iş yapıyor. Bak maç bitti. Neyse Franco'cum çok üstüne alınma aşırı derecede. Genel olarak konuşuyorum. Hoş bir şey değil ama arkadaşlar onu söyleyeyim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm